Hemen sonrasında devam ediyoruz. Neden ayaktayız? Bir gösterimiz var demiştik. Bir saattir sabırsızlıkla bekliyoruz. Ben pek sabırsızlanmasam da herhalde <laughs> son yayın olacak bugün diye düşünüyorum. Bilmiyorum ama şimdi bu sandalyeyi getirdik ne için?
Evet. Şimdi bu dediğim gibi kılıçlarla ilgili bir oyun yapacağım.
Hı hı.
Şimdi genellikle bu tür oyunlarda halkın gözünde şöyle bir şey var. O kılıçlar içine giriyor. Bastığın zaman falan yamuluyor, mamuluyor falan gibi.
Test ettim efendim, öyle bir şey yok.
Ben sizleri bir de şöyle bir kontrol ettireyim.
Az önce test ettim.
Şu uçlarına falan bakar mısınız şöyle bir? Normal bildiğimiz.
Bildiğimiz, evet.
Değil mi yani?
Evet.
Buna herhangi başka diğerlerini alalım.
Evet.
Uçları gayet sivri.
Evet. Evet, gayet sivriler.
İşte bunu normalde asistan mı yapıyordum? Bugün ilk defa bir asistan haricinde bir konumla yapmak istiyorum.
Eyvah.
Umarım bir tehlike arz etmez.
Eyvah. Efendim bir ilk yaşıyoruz. Sevgili anneciğim, babacığım, hakkınızı helal ediniz.
Bu arada ben sizden şunu rica edecektim. Bir sevdiklerinize bir selam gönderin.
Evet, tabii bunu uygulamayın efendim, bunu da söyleyelim. Tehlikeli bir oyun.
Evde kesinlikle denemesinler bunu.
Kesinlikle denemeyin bunu. Çocuklar özellikle sakın böyle bir şey denemeyelim. Ustalar yapıyor zaten böyle şeyleri. O yüzden evlerimizde böyle şeyleri denemiyoruz. Evet.
Burada bir kutumuz var gördüğünüz gibi. Şöyle. Ama tabii bunu ben değil, Pınar Hanım girecek. Size şöyle oturmanızı rica edeceğim.
Evet, boş bir son suyu içebilirim herhalde, değil mi?
Buyurun. <laughs>
Peki. Eyvah, eyvah. Peki efendim. Şöyle oturayım.
Evet, rahat olun. Yaslanın arkaya.
Emin olun o kadar rahatım, anlatamam.
Şöyle.
Evet. Oo.
Saçlarınızı düzeltelim şu vaziyette.
Tamam.
Çok güzel. Şuradan bir el sallayın isterseniz sevdiklerinize.
Anneciğim, babacığım öpüyorum. Sevgili genel müdürüm. Evet. Eyvah, eyvah. Biraz korkmuş olabilirim.
Korkmak serbest, korkabilirsiniz.
Oo. Ses çıkartabilirim değil mi?
Siz bilirsiniz.
Oo.
Burnuna denk geldi herhalde.
Bıçaklanıyorum. <laughs> Kafamı zorluyorsunuz. <laughs> Sanırım şu anda titriyorum. Evet, saçlarım.
Bu ara ben bir tabii seyirciden alkış istiyorum ama siz yapabilir alkış. Yalnız kameramanlar arkadaşlarım pek tatmin olmadılar. Biraz daha yok mu diyorlar. Hemen şöyle.
Yeterliydi.
Yeter mi arkadaşlar? Yetmez.
Arkadaşlar ne yaptım size?
O da böyle. Bir tane arkadan yetmez diyor birisi daha. Bir saniye. Tabii şu an kafasını arkaya attı diye düşünebilirsiniz. O yüzden arkadan da 4 tane daha. Şunu çevirmeye gerek yok herhalde. Zaten kamera alttan üstten çekiyor. Görebiliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yanlarını da görebiliyorsunuz. Şu an alkış alabilir miyim arkadaşlar? <laughs> Hemen şunları açıyorum. Şimdi kafasına 25 tane kılıç yemiş bir bayanın suratını merak ediyorsanız kamerayı şöyle ön tarafa alayım arkadaşlar. Kafa yok. Teşekkür ederim arkadaşlar. Arkadaşlar dua edelim de bir şey olmasın.
Allah'ım ya. Ah. Evet.
Sunucumuz sağ salim teslim etti arkadaşlar.
Aman Allah şükür. Biraz darbeler aldım tabii ki. <laughs> Ben yerime oturayım. En sağlıklısı olacak diye düşünüyorum. Teşekkür.